Arkadaşlar merhaba. Güç kaynaklarının son katı regülatör katı ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi e, filtre katının çıkışındaki e, elde ettiğimiz D C voltajda çok az da olsa bir dalgalanma vardı. E, bu D C voltaj bizim istediğimiz düzgün e, filtre edilmiş olmasına rağmen çok az dalgalanma olduğu için tam D C olduğun, olmadığından dolayı bizim ihtiyacımızı karşılamıyordu. Bu nedenle regülatör katına ihtiyacımız vardı. Regülatör katında ise zener diyot ve transistör kullanıyorduk. Ee, zener diyot ve transistörlü regülatör katını incelemeden önce vermek istediğim bir tanım var. Bu tanım regülasyon. Regülasyon nedir? Bir güç kaynağının çıkış gerilimini bağlanan yük ile sabit tutabilme yeteneğine regülasyon denir. Ee, burada formülü var. Yüzde voltaj regülasyonu eşittir V no load yani yüksüz çıkış gerilimi eksi V full load yani tam yük, tam yükteki gerilim bölü tam yük çarpı yüzdür. Bu yüzde olarak bize regülasyonu vermekte. Örneğimiz var. Bir güç kaynağının çıkışında yük bağlı olmadığı zaman altmış voltluk bir gerilim bulunmakta. Yük bağlandığı zaman ise gerilim elli altı volta düşmektedir. Gerilim regülasyonunu hesaplayınız diyor. Bizim formülümüz neydi? Voltaj regulation eşittir E, no load eksi full load bölü full load. No load voltajımız neydi bizim? altmış volt. Full load voltajımız elli altı volt bölü elli altı volt çarpı yüzden yedi nokta bir volt çıkmaktadır. Gördüğünüz gibi çıkışa bağladığımız yük ile bizim volt, e, çıkış voltajımız elli altı volt ile altmış volt arasında değişmektedir. Bu aradaki fark bize regülasyonu vermektedir. E, regülatör devreleri ise ikiye ayrılır. Şönt yani paralel regülatör ve seri regülatör olmak üzere ikiye ayrılır. E, seri ve paralel regülatör neye göre belirlenir onu da söyleyeyim. Burada gördüğünüz gibi transistörün çıkış gerilimi yük voltajına yani çıkış voltajına paralel bağlıysa şönt regülatör adını alıyor. Eğer transistörün çıkış gerilimi yük gerilimi seri bağlı ise seri regülatör adını almakta. Şimdi burada e, ben daha B J T'leri anlatmadığım için B J T'leri bilmeyen arkadaşlar olabilir. Onun için ben buraya basit iki tane örnek aldım. E, bu örnekleri çözeyim. Bildiğiniz gibi transistörlerde bizim V B gerilimimiz var. Bilen arkadaşlar için söylüyorum. Bu gerilim sabit sıfır nokta yedi volttu. V B gerilimimiz her zaman sıfır nokta yedi volt olacak.
Gördüğünüz gibi çıkış gerilimimiz V L eşittir V C E, yani transistörün kolektör emitter arasındaki gerilim V C E'ye ya da paralel olduğu için şu kol eşittir. Yani V Z artı V B buradaki formülde görüldüğü gibi zener diyotun üzerine düşen gerilim artı V B E bize buradaki V L gerilimini verir. Bir tane örneğimiz var. Bakalım. <clears throat> Örneğe geçmeden şunu da hatırlatayım. Devrede kolaylık olması açısından buradan geçen transistörün giriş akımı I B sıfır alınır, yani ihmal edilir. Analizde kolaylık olması açısından böyle bir devremiz var. V L voltajını I L, I S ve I C akımlarını bulmamız isteniyor. Gördüğünüz gibi burası çıkış voltajı neydi? V C voltajına eşitti ya da zener diyot voltajı artı buradaki V B E'ye eşitti. Zener voltajımız sekiz nokta iki volt. V B E'miz kaçtı? sıfır nokta yedi volt sabitti transistörlerde. V L eşittir sekiz nokta iki artı sıfır nokta yediden sekiz nokta dokuz volt çıkmakta. Peki I L akımımız nedir? I L akımı dediğimiz yükten geçen akımdır. Yani yük voltajı bölü yük direnci bize I L'yi verir. I L eşittir V L bölü R L'den sekiz nokta dokuz volt bölü yüz ohm. Yük direncimiz yüz ohm'du. Burada seksen dokuz miliamper çıkar. Devam edelim. Gördüğünüz gibi bu devrede bir I S akımımız var. Buradan geçen akım, yani I B akımı I Z'ye eşit olduğu için biz bunu ihmal etmiştik. Analizde kolaylık olması açısından. Buradan geçen I S akımımız I C ve I L olarak iki kola ayrılmakta burada. Gördüğünüz gibi I S eşittir I C artı I L olur. I L'yi bulduk. Şimdi I S'yi bulalım. I S akımımız nedir? Bu koldan geçen akım, yani bu iki direncin, e, bu direncin iki uç, iki ucu arasındaki potansiyel farkı bulup biz dirence bölersek direnç üzerinden geçen akımı buluruz. Nasıl yani? Bu nokta V L voltajımız olduğu için gördüğünüz gibi aynı nokta aynı düğümde olduğu için burası sekiz nokta dokuz volt olur. Bu direncin bir ucunda yirmi iki volt, diğer ucunda sekiz nokta dokuz volt var. Demek ki biz bu iki potansiyel farkı, e, alırsak, yani iki uç arasındaki potansiyel farkı bulursak ve dirence bölersek I S akımını buluruz. I S eşittir V I, yani giriş voltajımız eksi çıkış voltajımız bu noktadaki aynı noktada olduğu için bölü R S'miz yüz yirmi ohm'du.
Buradan yirmi iki eksi sekiz nokta dokuz bölü yüz yirmiden yüz dokuz miliamper çıkar. Gördüğünüz gibi I S akımımız yüz dokuz miliampermiş. I C ve I L olarak ikiye ayrılmaktaydı. Biz bunu da bulmuştuk I L'yi. I C eşittir I S eksi I L. Neden? I S'miz neydi? I L artı I C'ye eşitti. I L'yi seksen dokuz bulmuştuk. I S'yi yüz dokuz bulmuştuk. Buradan I C'miz yirmi miliamper çıkar. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Bu ise seri regülatör devresi. Burada transistörün çıkış gerilimi yüke seri bağlı olduğu için adını buradan almaktadır. Bir örneğimiz var, ona bakalım. Şekildeki devrede V L, V C voltajlarını, I L, I R ve I Z akımlarını bulmamız istenmekte. Ee, daha önceki örneği çözerken söylemiştim. Transistörün V B gerilimi sıfır nokta yedi idi ama polaritesi bu taraf eksi bu taraf artı olacağı için V Z ile ters yönlü olduğu için bu iki potansiyeli farkını alırsak biz çıkış gerilimini bulmuş oluruz. Gördüğünüz gibi burası paralel bağlı. Yani bu devrede V sıfır yani V L eşittir V Z eksi V B E'dir. O da on iki eksi sıfır nokta yediden on bir nokta üç volt çıkmaktadır. Gördüğünüz gibi bu noktada kaç volt vardı? on bir nokta üç volt vardı. Yani girişten biz yirmi volt uyguladığımız zaman on bir nokta üç voltu bu noktaya düştüğüne göre bu noktaya kaç volt düşer? Bu noktanın voltajı artı bizim V sıfırımız yirmi volt eşit olacağı için V C eşittir V I eksi V sıfırdan yirmi eksi on bir nokta üç sekiz nokta yedi volt çıkmaktadır. <clears throat> I R'mizi bulalım. Gördüğünüz gibi burası V sıfırdı. Aynı şekilde burası V sıfırdı ya da buradan geçen voltajı toplu, yani bu direnç üzerindeki voltajla biz zener voltajını toplarsak biz yine çıkış gerilimini buluruz. Yani gördüğünüz gibi, e, buradaki voltajla buradaki voltajın toplamı bize yirmi voltu verir. on iki volt burada ise bunun üzerine sekiz volt kalır. Yani direncin akımı kaçtır? sekiz volt bölü iki yüz yirmi ohm'dan otuz altı nokta dört miliamper çıkar. Burayı bir daha anlatayım.
Paralellikten dolayı gördüğünüz gibi şaseyi böyle uzattığımızı varsayalım. V I'miz yirmi volt olduğu için bu koldan böyle V Z artı V R eşittir yirmi volt olur. V Z'miz on iki volt olduğu için buraya sekiz volt kalır. O da sekiz volt bölü iki yüz yirmiden otuz altı nokta dört miliamper çıkmaktadır. I L'miz ise nedir? I L bu arada bir K, e, onu yazmayı unutmuşum. I L de V sıfır yani V L bölü R L olacak. V sıfır bölü R L on bir nokta üç volt bölü bir kilomdan on bir nokta üç miliamper çıkmış. Gördüğünüz gibi. Ee, I L'yi bulduk, I R'yi bulduk, I Z'yi bulacağız. Bulalım. Şimdi, e, B J T'yi bilmeyen arkadaşlar olabilir demiştim. E, B J T nasıl çalışıyordu? Girişten uygulanan I B ile çıkış akımı I C'yi kontrol ediyordu. Yani I C akımı bu tarafa doğru geçmekte. Yani bizim I C'miz I L'ye eşit oluyor bu devrede. E, istiyorsanız yine bu devrede ihmal edebiliriz. İhmal edersek bütün akım bu taraftan geçmiş olur. E, I Z akımımızda ne olur? Hesaplayalım. Buradan I R eksi I B. Biz I B'ye sıfır dersek I Z'miz eşittir I R olur. Gördüğünüz gibi çok küçük bir değer olduğu için ihmal ediliyor zaten I B. Yaklaşık olarak da I R'ye eşit oluyor. Gördüğünüz gibi. E, regülatör katı burada bitti. E, bundan sonra ise kırpıcı devrelere başlayacağım. Kırpıcı devrelerde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.